Arkadaşlar merhaba. Bugün donut yapıyoruz. Böyle bir lezzet ki yiyenleri kendine aşık eden bir lezzet. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Donut için iki yumurta, bir paket intisant maya, üç yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı süt, yarım çay bardağı ılık su, bir yemek kaşığı tereyağı, yeteri kadar unu alıp güzelce yoğuruyoruz. bir saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi iki santim kalınlığında açtım. Çaydanlık kapağıyla yuvarlaklar elde ettim. Bardakla da kesebilirsiniz. Ortasında krema sıkma torbasının ucuyla deldim. Siz oklava ile de açabilirsiniz ortasını ya da donut aparatınız varsa daha kolay olur. Yoksa gördüğünüz gibi benim gibi de yapabilirsiniz. Hemen hazırlayabileceğimiz, çocuklarımızın istediğinde çok lezzetli bir tarif. Kızgın yağ atıp arkalı önlü kızartıyoruz. Bir tarafta da benmari usulü eritiyoruz çikolatamızı. Çikolatamız kaliteli olursa bir o kadar da lezzetine lezzet katmış oluruz. Bu da bir püf noktası. İstediğimiz şekilde süsleyebiliriz. Ben üzerine beyaz çikolata ile süsledim. Şekerlerle de, renkli şekerlerle de süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.